Efendim, Türk Haber ekranlarına hoş geldiniz. Sağlıklı Yaşam'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayız. Yanımda çok değerli bir konuğum var. Doçent Doktor Ediz Yeşilkaya bizlerle birlikte. Hocam öncelikle hoş geldiniz. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Nazik davetiniz için ben ayrıca teşekkür etmek istiyorum.
Biz yine merak edilen bir konuya değinmek istiyorum. İzleyicilerimizden de gelen sorular var bu konu üzerine. Büyüme geriliği nedir ve nasıl anlaşılır?
İşte büyüme geriliği çocuğun yaşına ve boyuna göre çocuklar için işte dediğim gibi persentil eğrileri var. Bunlar 100 tane çocuğun boylarını ve kilolarını aşağıdan yukarıya doğru sıralamışlar ve burada en alttaki 3 çocuktan birisi olursa buna boy kısalığı diyoruz ya da kilosu azsa kilo azlığı diyoruz.
Hı hı.
Bunların altında olması yaşıtlarına göre 3 çocuk, en alttan 3 çocuk olması bu çocukların boy kısalığı anlamına geliyor. Bu tabii bir kriter ama bu tek başına yeterli değil.
Hı hı.
Bunun yanı sıra işte kilo çok önemli. Çocuğun yaşıtlarına göre ve boyuna göre belli kiloda olması lazım. Bunu sağlaması önemli. Mesela bizim için boyu kısa olan bir çocukta kilosunun fazla olması endişe edici bir şey. Altta bir problem, hormonal bir bozukluk var mı diye onun için önemli. Ya da yaşı boyuna göre kilosunun daha geride olması, bunun beslenme ile ilgili bir problemim var. Boyu kilosunun az, acaba kilosu az yediği için ondan dolayı mı boyu uzamıyor? O açıdan değerlendirmek önemli. Ama temel kriter işte çocuğun yaş ve cinsiyetine göre persentilde 3, en alttaki 3 çocuktan birisi olması bizim için önemli. Ama içimiz rahat etsin diye biz mesela 10 çocuk, en alttan 10 çocuğu da takip ediyoruz. Gelişimin normal olsun, erişkin boyları beklentideki gibi uzun olsun diye.